Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Fefirru ilallah. İnni leküm minhu nedirun mübin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men serrahu en yekûne akven nâs felyetevekkel alallah. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: Men eşrekat bidayetuhu eşrekat nihayetuhu. Yetiş ey keştibanım, büsbütün deryada yangın var. Değil derya yalnız, cümle hep sahrada yangın var. Kıymetli kardeşlerim, Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu kendisiyle nihayeti olmayan bir yolculuğa çıkacak aşıkların bidayetinde nelere dikkat etmesi gerektiğini tembih ediyor bu hikmetinde. Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu, her kalbin bir anahtarı vardır buyurur. Her kalbin nasıl bir anahtarı varsa, her yolun bir edebi, her nihayetin bir bidayeti vardır. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki, men eşrakat bidayetuhu. Men her kim, kadın olsun, erkek olsun, genç olsun, ihtiyar olsun, eşrakat aydınlık olursa bidayetuhu, onun çıktığı yolda başlangıcı işrak ederse, başlangıcı usule uygun olur, edebe münasip olursa, eşrekat nihayetuhu, nihayeti de sonunda ulaştığı makamlarda mutlaka kendi beklediğinden daha güzel, kendi istediğinden daha mükemmel olur.
Öyleyse yolun sonunda gülmek isteyenler yolun başında edebe ve istikamete riayet etmelidir. 70.000 evliya yetiştiren İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu saliklere tembihte bulunduğu bir mektubunda şöyle buyurur. Bir insan eğer tarikat-ı aliyeye intisap eder, intisap ettiğinde işin kıymetini bilmeden ilk demlerinde gevşek davranırsa, sonra ne kadar terakki ederse etsin, evvelde yani bidayette husule gelen gevşeklikler nihayete mutlaka tesiri olur buyurur. Mecellede مَا يُبْنَى عَلَى الْفَاسِدِ fasidun buyurulur. Fasit bir temelin üzerine inşa edilen ne olursa olsun o da fasit olacaktır. Onun için bidayet nihayetten daha mühimdir. Nasıl başladığımız, nasıl yola çıktığımız, yola çıkarken neye riayet ettiğimiz ve neyi hedeflediğimiz sonunda ulaşacağımızdan daha mühimdir. Bidayette işrak, nihayette işrak demektir. Bidayette doğru başlamak, nihayette doğru neticeye ulaşmak demektir. Şimdi hep beraber bidayette işrakın nasıl olması gerektiğine nazar edelim. Yani başlangıcın parlak bir başlangıç, başlangıcın tam istenilene uygun olarak tahakkuk etmesi acaba ne ile olur? Başlangıçtaki işrak, başlangıçtaki huzur, başlangıçtaki parlaklık önce her şeyden evvel Allah rızasına niyet etmekle mümkündür. Nitekim İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu her işte hayrı murad ettiğimiz, temenni ettiğimiz, istediğimiz, belki başkaları için de dilediğimiz hayrı tarif ederken hayır bir işten istediğiniz neticenin husule gelmesi değil. Hayır o işin daha besmelesini çekerken, o işe daha ilk adımı atarken, daha kapıyı açarken Allah'ın şeriatına riayet ederek o işe başlamaktır buyurur. Allah'ın şeriatına, Allah'ın koyduğu kurala riayet ederek bir işe başlamak, o işin hayır olacağının, hayırlı olduğunun nişanesidir. İlk şartı budur. Öyleyse bir insan hayırlı bir evlilik istiyorsa, parlak bir evlilik istiyorsa, herkesi imrendiren bir izdivaç yolculuğuna çıkmak istiyorsa, önce bidayette riayet etmesi gereken sünnetlere, edeplere, müstehaplara bakmalıdır. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri seneler önce askere gitmeme bir ay kala yahut 2 ay kala oturup askerliğin faziletiyle ilgili, edepleriyle, sünnetleriyle, vacipleriyle, farzlarıyla ilgili ne kadar kitap varsa elimde hepsini tek tek gözden geçirdim. Askerliğin ne kadar faziletleri olduğunu duyunca, bir gece uykunu terk edip vatanı beklemenin ne kadar kıymetli bir ibadet olduğunu öğrenince yerime duramaz oldum. Medresede talebenin başında olmama rağmen bir an önce askere gidip askerdeki o ibadetleri yerine getirebilme arzusu doğdu içimde diyor. Ve ben daha askere gitmeden önce askerde nelere riayet edilmesi gerektiğini önceden öğrenmiştim. Her işte böyle olmalıdır. Nitekim yine o dönemlerde kendi çay bahçesinde amca oğluyla beraber çay toplarken askerden ona tebligat için yoklama sebebiyle imzasını almak için onu köyde aramaya çıkarlar. Tarlada çalışırken bulduklarında asker gelir, Mahmut Usta Osmanoğlu kimdir diye sorar. Üstad benim, niçin arıyorsunuz dediğinde askerlik yoklamanız geldi, onun için sizden imza alacağız der. Amcaoğluna der ki, Ahmet sen asker efendilere bir ayran ikram ediver, ben bir abdest tazeleyip geleyim der. Abdestini aldıktan sonra imzasını atarken der ki, aslında abdestim vardı. Ancak peygamber ocağı ile ilgili bir imza atmadan önce yeni abdest almayı uygun gördüm demiştir. İşte men eşrakat bidayetuhu. Kimin bidayeti böyle olursa, İslam'a uygun olursa, güzel başlamayı becerirse, onun eşrakat nihayetuhu, nihayeti de aynı şekilde parlak olur. Askere böyle başlamış. Askere gideceği gece Teheccüde kalkıp dua etmiş. Allah'ım ne olur bana askerde bir mürşidi kamil nasip eyle diye yalvarmış. Askerliği böyle olunca birçokları askere gittiği zaman kendince bahaneler uydurarak namaz kılmaya vakit bulamadım, oruç tutmaya fırsat bulamadım diyerek her Müslümanın üzerine farz olan vazifeleri bir kenara koyma bahaneleri üretirken Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri bidayette askerlik vazifesine o kadar ihtimam ve ehemmiyet göstermiştir ki abdestsiz, hatta eski bir abdestle imza atmayacak kadar işrak ettiği bidayetinde askerde mürşidiyle karşılaşmış, Tarikat-ı Aliye'nin bu nurlu yoluyla tanışmış ve semanın kapıları kendisine yine Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu'nun eliyle semanın kapıları kendisine açılmıştır. İşte Ataullah İskenderi buyuruyor ki men eşrekat bidayetuhu. Kim bir işe başlarken eğer yolunu doğru şeyle aydınlatmasını bilirse, doğru bir niyetle, doğru bir amelle, yani namaza başlayacak olan kişi abdestini düzgün alırsa, abdeste başlayacak olan kişi yüzünü kıbleye dönerek abdestin bütün edeplerine riayet ederse, eşrekat nihayetuhu, bidayeti bu edeplerle teçhiz edilmiş olan, tezyin edilmiş olan bir amelin nihayeti de tam netice verir, insanı %100 karlı çıkarır buyuruyor. Kardeşlerim, bizler hepimiz bir deryaya dalmış dalgıçlar gibiyiz. Acaba bir dalgıç denize daldığında, denizin dibine vasıl olduğunda onun karşısına daha önce hiç görmediği, hiç tanımadığı çok mükemmel, çok kıymetli inciler, pırlantalar çıksa ama hemen yanında da yosunlar olsa ve o dalgıçın incileri, pırlantaları toplamak yerine yosunları alıp da denizin dışına çıktığını duysanız, acaba bu dalgıç için neler söylenmez? Kimi ahmak der, kimi sefih der, kimi akılsız der. Menfi bütün vasıflara layık görülür. Akıllı bir insan denize daldığı zaman vakti ne kadar dar olsa da eğer incilerle karşılaşmışsa yosunları değil, taşları değil, belki inci kabuklarını değil, bizzat incilerin kendisini avuçlar ve denizden öyle çıkar.
Bizler çok kısa bir zaman için bu dünya hayatına gönderildik. Tabiri caizse denize dalan bir insan o denizde nasıl 3-5 nefes verecek kadar kalıp sonra geldiği yere dönecekse bizler de bu dünya hayatında aynı o dalgıç gibiyiz. Önümüze bazen inciler çıkar, bazen pırlantalar çıkar, bazen çok değerli fırsatlar çıkar ve biz ilk sefer karşımıza çıkan fırsatları Allah rızası için, ahiretimizi kazanmak için, geleceğimizi ve istikbalimizi tenvir etmek için, işrak etmek için doğru tercihler yapamayız. Ve incileri almak dururken yosunları alır çıkarız. Değerliler dururken değersizlere talip oluruz. İşte bu dünyada Allah Celle Celaluhu'nun ubudiyet için yarattığı, kulluk için yarattığı insanoğlu seyri sülük vazifelerini, ubudiyet vazifelerini, beş vakit namazını, gece teheccüd namazını, varsa zikir meşguliyetlerini ve vazifelerini yerine getirmeyip de ömrünü, dakikalarını, saniyelerini ve avuçlarını malayani ile doldurup o sudan çıkarsa en büyük nedamet, en büyük eyvah, en büyük pişmanlık onun olacaktır. İşte bu duruma düşmeyelim diye Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki men eşrakat bidayetuhu. Kimin başı aydınlık olursa, başladığı yol aydınlık olursa eşrakat nihayetuhu, sonu da aydınlık olacak. Niçin karanlıkta yürümekte ısrar ediyoruz ki? Her haram bir karanlıktır. Şirk bir karanlıktır. Zulüm adı üstünde zulmetten geliyor, bir karanlıktır. Nefsin istediklerine, şeytanın emrettiklerine kulak vermek, boyun eğmek bir karanlıktır. İnsan bile bile dünyayı karanlıklarda yaşarsa sonunda aydınlığa çıkması mümkün değildir. Küfür karanlıktır. Onun için bizler kafirle mümin aynı yolda, aynı gemide yol alsak da biz gündüz yol almasını biliriz. Biz bir mümin olarak geceleri aydınlatmasını bilmeliyiz. Nitekim buyurulmuştur ki bir insan eğer gecesine mağlup olmazsa, yani herkes uyurken kalkmasını becerebilirse, herkes daha rahat uyumak için kandilini söndürmüş, elektriğini kapatmış, lambasını söndürmüş iken o anı fırsat bilip Erkenden kalkıp, teheccüde kalkıp eğer ışığını açar, ibadete başlarsa, kim uykusuna yenik düşmezse Allah ona pırıl pırıl bir sabah bahşeder. Allah ona hiç kimsenin görmediği bir güneşin cemalini bahşeder. Allah ona upuzun bir gün bahşeder. Allah böyle başladığı ömrünün nihayetini daha kıymetli ve daha şerefli kılar. Nitekim ecdadımız demiştir ki, ağaç yaş iken eğilir. Ağaç yaş iken eğilir. İnsan yolun başındayken işrak etmesini bilmeli, yolunu aydınlatmasını öğrenmelidir. Yolunu aydınlatmak ilk önce niyetle başlar. Neye niyet etmeli? Her işinde sadece ve sadece Allah rızasına niyet etmelidir. Allah rızasının hakikatini bildikten sonra hangi amel olursa olsun, o ameli işlerken hangi zahmetle karşılaşılırsa karşılaşılsın, insanın umurunda olmaz. Çünkü Allah'ın rızası bir anlık bile olsa gözümüze mücessem bir surette görünse o kadar alımlı, o kadar güzel olduğunu fark ederiz ki İnsü cinnin bütün amellerine muvaffak olsak bile, dünya kurulduğu andan yıkıldığı ve yıkılacağı ana kadar yapılan bütün amellere sahip olsak bile Allah'ın rızasını gördüğümüzde amellerimizi küçümser, amellerimizi azımsar, Allah'ın rızası ne kadar güzelmiş ki benim şimdiye kadar yaptıklarım onun yanında sönük kaldı der, daha fazla gayrete geliriz. İşte nihayetinde gerçekten mükafat olarak, lütuf ve ikram olarak Allah'ın cemalini isteyenler bidayetini daima şeriat-ı garra ile, sünnet-i Muhammediye ile aydınlatma gayreti ve cehdi içerisinde olmalı diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.